Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Değerli mümin kardeşlerim, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti tüm mümin kardeşlerimizin üzerine olsun. Değerli mümin kardeşlerim, Allah Azze ve Celle dünya hayatını imanlı ve imansız bir şekilde geçiren kimselerin ahiretteki durumunu, ahiretteki akıbetini, ahiretteki neticesini Zümer suresinin 71. ayetinden itibaren haber vermektedir. Cennetliklerin cennete, cehennemliklerin de cehenneme gruplar halinde nasıl sevk edileceklerini, o cennetin veya cehennemin kapısında nasıl karşılanacaklarını Allah Azze ve Celle Zümer suresinin ayetleriyle bizlere bilgilendirmektedir. Tabi maalesef bugün bizler Kur'an'a karşı olan ilgisizliğimiz, Kur'an'a karşı olan soğukluğumuz, Kur'an ile aramızdaki frekans sorunlarından dolayı veyahut da şeytan aleyhüllânenin sen kim, o cennete girmek kim diye Allah'a yaklaşmamamız için bize o ayetler senin hakkında değil, o ayetler Uhud'da cenneti görür gibi cennete koşan sahabelere ait. O ayetler Hazreti Ebu Bekirlere, Ömerlere, Osmanlara, Uhud'da ciğerleri parçalanmış Hamza'ya, kolu bacağı kesilmiş Mus'ab bin Umeyr'e ait ayetler diye vesveselerinden kaynaklanmaktadır. Halbuki Allah Azze ve Celle Hazreti Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a, Hazreti Hamza'ya, Mus'ab bin Umeyr'e hangi cenneti vaat ettiyse aynı cenneti Allah Azze ve Celle bizlere de vaat etmiştir. Bugün ben Allah'a iman ediyorum. Peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ediyorum. Kur'an benim kitabımdır diyen herkese Allah aynı cenneti vaat etmiştir. Değerli mümin kardeşlerim, Zümer suresinin 71. ayetinde öncelikle Allah Azze ve Celle Allah'a inanmayan veya ona ortak koşan müşriklerin, kafirlerin, müşriklerin cehenneme gruplar halinde, zümreler halinde nasıl sürükleneceklerini, o kötü durumlara düşmememiz adına bu ayetlerle biz mümin kullarını uyarıyor. Yani bir mümin kalkıp da değerli mümin kardeşlerim, bu ayetler yani Zümer suresinin 71. ayetlerinin benimle alakası yok.
Beni ilgilendirmiyor diyerekten bu ayetleri kulak arkası edemez, es geçemez. Allah Azze ve Celle muhafaza buyursun, ağzımızdan çıkacak bir söz bizi cehenneme, yani Zümer suresinde 71. ayetinde bahsedilen o kimselerle gruplar halinde cehenneme sürüklenecek kimselerin arasına, o müşriklerin, o kafirlerin arasına düşürebilir. Bakınız, hiçbirimizin ama hiçbirimizin imanı garanti altında değildir. Mesela değerli mümin kardeşlerim, kalkar bir kardeşimiz der ki, kardeşim bu zamanda faizsiz iş olmuyor, faiz şart der. Veyahut da değerli mümin kardeşim şeriata küfredersin, kahrolsun şeriat dersin. Bu zamanda en iyi sistem laiklik kardeşim dersin. Senin cenaze namazının camide kılınmasının veyahut da kılmış olduğun namazlarının, tutmuş olduğun oruçlarının, hatta ve hatta eğer okuyorsan okumuş olduğun Kur'anlarının, zorla zahmetle yapmış olduğun haccının sana bir faydasının olmadığını o zaman senin suratına Zümer suresinin 71. ayetlerinde okunduğunu görürsün. Allah Azze ve Celle değerli mümin kardeşlerim Zümer suresinin 71. ayetinde buyuruyor ki: وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى cehenneme zümara. Kafirler, müşrikler cennete girmeye imanı var. İmanı var ama günahlar işlemiş, günahlarının çokluğu sebebiyle cehenneme girecek olan müminler de var. Bunlar gruplar halinde cehenneme sevk edilecekler. Ama arada bir fark olacak. Elhamdülillah biz öyle inanıyor, iman ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadisler de bu yöndedir. Mümin günahlarının çokluğu sebebiyle cehenneme girse bile kafirden onu ayıracak en büyük özellik imanı olduğu için ebediyen cehennemde kalmayacak. Cezasını çektikten sonra cennete girecek. Ama kafir ebediyen cehennemden çıkmayacak. Şimdi değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki zümreler halinde, gruplar halinde cehenneme sevk edilecekler. Mesela ömrünü meyhanede geçirmişler, meyhanecilerle, kumarcılar kumarcılarla, zinacılar zinacılarla, ateistler ateistlerle, heykele, ata, ite, puta, taşa tapanlar, onlar da müşriklerle, kısaca dünya hayatında hangi gruplarla beraber, hangi gruptaki insanlarla beraberlerse o gruptaki insanlarla beraber Rabbimizin deyimiyle gruplar halinde cehenneme meleklerin tıpkı bir hayvan sürüsünü efendim sürer gibi cehenneme sürecekler bunları. Mesela O gruplardan birisi peygamber öldürmüş, peygambere karşı savaşmış, Allah'ın dinine karşı savaşmış kimseler cehennemin kapısına gelecekler. Onlara bakın, tamamen Kur'an-ı Kerim'in orijinal ifadeleriyle söylüyorum değerli mümin kardeşlerim. Ve kâle lehum hazenetuhâ, onları cehennemin görevli melekleri karşılayacaklar. İşte bütün bu gruplar, kafirler, müşrikler, zalimler, Allah'ın dinine savaş açmışlar, meyhaneciler, kumarcılar, zinacılar vesaire. İşte bu cehenneme girmeyi hak edecek işler yapmış olanlar cehennemin kapısına toplandıkları zaman gruplar halinde, işte zinacılar bir grup, kumarcılar bir grup, ateistler, iteistler, ineğe tapanlar, heykele taşa tapanlar bir grup. Hep böyle gruplar halinde toplandıkları zaman hatta izâ câuha, işte o cehennemin kapıları onlar için açılacak. Ve kâle lehum hazenetuhâ, o cehennemin görevli melekleri işte bu gruplardaki insanlara soracaklar, diyecekler ki elem ye'tikum rusulun minkum yetlûne aleykum ayati ve yunzirunekum liqâ'e rabbikum ve yunzirunekum liqâ'e yevmikum hâzâ. Ey kafirler, ey müşrikler, Allah'ın dinine savaş açmışlar. Ezandan, namazdan, tesettürden, Kur'an'dan rahatsız olanlar, size Allah'ın ayetlerini okuyan bir peygamber, o peygambere indirilen uyarıcı bir kitap Kur'an, o Kur'an'ı anlatan insanlar sizin bugün şu karşı karşıya kalmış olduğunuz durumu anlatan ayetleri, haberleri size okumadılar mı diye soracaklar. Bu haberi vermemiş miydiler diye soracaklar. Bunun üzerine oradaki zümredeki gruplardaki kafirler, müşrikler, günahkarlar Kalu bela, evet bize anlatmışlardı ama biz hikaye dinler gibi dinlemiştik, umursamamıştık, inanmamıştık. Velakin hakkat kelimetül azab. İşte biz bugün anlıyoruz ki bu anlatılanlar gerçekmiş, gerçekleşecekmiş değil, gerçekleşti. Biz bugün bunu anlıyoruz. Velakin hakkat kelimetül azab diyecek işte onlara. Onlar böyle gevelenip dururken Allah Azze ve Celle onlara şöyle nida edecek. Kâlahsa'û fîhâ ve lâ tukellimûn. Susun, kapatın çenenizi, konuşmayın orada. Dünyadayken benim peygamberlerim size konuştu. Benim kitabım Kur'an size konuştu. Alimler size konuştu. Siz Allah'ın ayetlerine bir maça, bir diziye, bir filme, bir haber bültenine verdiğiniz dikkati vermediniz. Şimdi kapatın çenenizi, susun.
Kafirler için Allah Azze ve Celle müşrikler için, imansızlar için hükmünü verdi. Son noktayı koydu Allah. وَقِيلَ ادْخُلُوا أَبْوَابَ جَهَنَّمَ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا اَبَدًا. Herkes gruplarıyla beraber mümin değilse eğer ebediyen çıkmayacağı, halidine fiha ebeda, asla ama asla çıkmayacağı cehenneme girecekler. Yani değerli mümin kardeşlerim, cehennem bir sauna değil, ısınıp ısınıp terleyip terleyip çıkacağınız bir yer değil. Terlerin aktığı, derilerin akacağı bir yerdir cehennem. Cehennemde çay molası, cehennemde sigara molası yok. Bugün ben oruç tutmuyorum, niye oruç tutmuyorsun diye sorduğumuzda ben sigara içmeden duramıyorum, sigarasızlığa dayanamıyorum diyen tiryakilere duyurulur. Cehennemde sigara molası dahi yok. Kafir olarak ölen için hüküm, karar, noktayı Allah Azze ve Celle koymuştur. Ebediyen ama ebediyen, hatta yelicel cemel fi semmil hıyat. Deve iğne deliğinden geçmedikçe ki geçemez. Kafirler cennete giremedikleri gibi cehennemden çıkamayacaklar. Değerli mümin kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bu sahneleri bizlere anlatıyor. Rabbim cümlemizi, eşimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, bizleri, ümmeti Muhammed'i bu sahnelerle karşı karşıya kalmaktan, cehenneme girmekten, cehenneme düşmekten muhafaza eylesin. Şimdi değerli mümin kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bu ayetlerin devamında, yani Zümer suresinin 73. ayetinden itibaren ise dünya hayatını Allah'ın istemiş olduğu gibi yaşayan kullarına, yani Rabbinden korkan kullarına, ahirette zümreler halinde, gruplar halinde cennete sevk edilişlerini, وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا, Rablerinden korkanlar zümreler halinde cennete doğru sevk edilecekler diyor. Bundan bahsediyor Hazreti Allah Zümer suresinin 73. ayetinde. Mesela o gruplardan biri Allah'ın peygamberleri, başta ulul azim peygamberler, 950 sene Nuh aleyhisselam imansız bir topluluğa karşı sabreden peygamber, o grupların başında alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o grupların başında cennetin birinci kapısından girecekler. Tabii o cennetin kapısına geldiklerinde kafirlere, müşriklere sorulduğu gibi yahu size de peygamberler geldi mi diye elbette sorulmayacak. Ne denilecek onlara? Selamun aleykum. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Tıbtüm, hoş geldiniz. Fedhuluha halidin, ebediyen girip çıkmayacağınız şu cennetlere giriniz denilecek onlara. Mesela değerli mümin kardeşlerim, bugün başka cennetin kapısında, yani başka bir kapısında Bugün burada dinliyoruz. Yarın ahirette inşallah şu gözlerimizle temaşa edeceğiz. Rabbim onu bizlere nasip eylesin. Mesela biz o gün orada şu dünya hayatındayken kıldığımız namazlarımızın, tutmuş olduğumuz oruçlarımızın, okumuş olduğumuz Kur'anlarımızın veyahut da şu kadınların bin bir reklamına rağmen, her türlü teşviğine rağmen ya artık modernleştik deyip vücutlarını sere serpe seren akranlarına rağmen bu dönemde öcü denilen kıyafetlerle ki Allah'ın ayetleri olan tesettürü taşımalarından dolayı değerli mümin kardeşlerim, mükafatını cennetin kapısına geldiklerinde Allah'ın melekleri onları selamun aleyküm sözüyle karşıladıklarında, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun dediklerinde, Dıybtüm, hoş geldiniz dediklerinde fedhuluha halidin, girin ebediyen çıkmayacağınız Allah'ın size hazırladığı muhteşem güzellikleri olan bu cennetlere girin. Altından ırmaklar akan cennetler sizin, bal ırmakları, şarap ırmakları, su ırmakları, sütten ırmaklar, Allah hepsini sizin için hazırladı dedikleri o cennete girdiklerinde elhamdülillah, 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 İyi ki biz namazlarımızı kılmış, oruçlarımızı tutmuş, Allah'ın yasakladıklarından kaçmış, Allah'ın ayeti olan tesettürü sırtımızda, başımızda taşımışız diye anlayacaklar elhamdülillah. Şimdi değerli mümin kardeşlerim, şunu söyleyelim. Cennetin 8 tane kapısı var. Her kapısından zümreler halinde insanlar girecek. Bakın buradan şunu anlıyoruz. Mesela cehennemin 7 tane kapısı, cennetin 8 kapısı var. Allah Azze ve Celle'nin rahmeti gazabını geçmiştir. Değerli mümin kardeşlerim, işte o cennetin kapısına bir başka zümreler halinde, gruplar halinde olarak gelecek kimse de genç yaşta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymaya çalışan, Ayşe anneme benzemeye çalışan, Fatıma anneme benzemeye çalışan, istemem koca koca evleri, züccaciye dükkanına dönmüş, mobilya dükkanına dönmüş evleri, huzurum olsun, helalinden kazanalım, yeter Allah bize cennetinden bir odacık versin diyen Asiye annem ruhlu, delikanlı kızlara, yine kalbi mescide bağlı, Allah'ın kitabı Kur'an'ı okumadığı zaman hüzne bürünen, okumak için gayret eden delikanlılar da cennetin bir başka kapısında meleklerin selamı ile selamun aleyküm, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Dıybtüm, hoş geldiniz. Fedhuluha halidin, Allah'ın Sizin için hazırlamış olduğu ebedi cennetlere girin deyişiyle karşılaşacaklar. Bir başka grup değerli mümin kardeşlerim, Allah'ın kendisine nasip ettiği, kazanmış olduğu maldan Allah'ın dinine hizmet olsun diye bir Kur'an kursuna, bir vakfa, bir talebeye, bir hafıza veyahut da bir caminin bir eksiğini gidermiş, halısını almış, ampulünü değiştirmiş veyahut da bir caminin musluğunu yaptırmış, o camiye giden yolu yaptırmış veyahut da bir müminin sıkıntısını gidermiş, borcunu kapatmış, açığını örtmüş kimseler de değerli mümin kardeşim, yani Allah için infak edenler de cennetin bir başka kapısından hoş geldiniz, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun diyerekten ebedi olarak kalacağınız cennetlere girin nidasıyla karşılaşacaklar. Değerli mümin kardeşlerim, cennette peygamberler orada, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam orada, Sıddıklar, Ebu Bekirler orada, Uhud'da şehit olmuş Hazreti Hamzalar orada, İslam'ın ilk öğretmeni Mus'ab bin Umeyr orada. Rabbim cümlemize, eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, sevdiklerimizle, tüm ümmeti Muhammed ile beraber Allah'ın meleklerinin cennetin kapısında selamı ile karşılanmayı ve o meleklerin ağzından hoş geldiniz sözünü işitmeyi, ebediyen kalacağınız cennetlere girin dedikleri sözü işitmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Değerli mümin kardeşlerim, son olarak وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي صَدَقَنَا وَعْدَهُ ayetleriyle bitirelim. İşte müminler cennete girince inşallah Rabbim bizleri de o zümreden eyler, o gruplardan eyler. Ağızlarımızdan şu cümleler dökülecek. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي صَدَقَنَا وَعْدَهُ. Bize vaat etmiş olduğu cennet demişti Allah, cennet oldu. Peygamberlerime kavuşacaksınız dedi, peygamberlerine kavuştuk. Kevserinden içilecek dedi, Kevserinden içtik. Huri dedi, huri. Köşkler dedi, köşkler. Nimetler dedi, nimetler. Ne söz verdiyse Allah sözünü tuttu. Elhamdülillah diyecek. Değerli kardeşlerim, cennet dünyadayken Allah'ın emirlerini yerine getiren, sabah 5'te Allah için uykusunu bölene, bıkmadan, usanmadan, sabırla hiç bitmemesine rağmen namaza devam edene, Allah için malından fakire, fukaraya, yetime, ihtiyaç sahibine, Allah yolunda çalışana, koşana, koşturana, Allah'ın dinine hizmet edene, infak edene veyahut da eşinin huysuzluğuna rağmen kadın veya erkek sabredene vaat edilen cennettir. Rabbim bizlere de o cennetin 8 kapısından birisinden girmeyi nasip eylesin. Cehennemlikler gibi o cehennemin kapılarında beklemekten, o cehenneme düşmekten de cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti tüm mümin kardeşlerimin üzerine olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.